Alkol ve sigara satışlarına yapılan yüksek orandaki zam kaçakçılığı, ölümleri artırır. Alkole ve sigaraya yapılan zam ve insan sağlığını eğer düşünülüyorsa en önemlisi tabii ki eğitimle olacak. Eğitimle ancak sigara ve alkolden insanları uzaklaştırabilirsiniz. Kamu spotları artırılarak, çocuklarımız bilinçlendirilerek, alkol bağımlılıklarının azaltılması ile ilgili çalışmalar eğitim çağındaki çocuklara verilmek suretiyle ancak önleyebilirsiniz. Devletin en önemli gelir kaynağı olan dolaylı vergilerde alkollü içecekler ve sigara önemli payı var. Dolayısıyla şimdi sadece kaçakçıların, illegal yoldan evinde üretim yapanların piyasayı alkolle ve alkolün bandrolsüz şekilde satanlardan alınmasıyla ilgili önemli bir devletin kaybı olacak. Vatandaşın da bu fiyatları bunları alamayacağına göre esnafın da bunları satmada zorluk çekeceği bir gerçek. Bu konuda çok önemli görev tabii ki en başta kamu spotları, ikincisi eğitim, üçüncüsü ise yapılan yüksek zam oranlarıyla değil, vatandaşın bilinçlendirilmesiyle olacak. Eğer tüketiyorlarsa bunların sağlıklı, bandrolü olan resmi bayilerden alınmasının gerekli olduğunun da vurgulanması lazım. Yoksa bu iş sadece vergi gelir kaybı devletin, vatandaşının da canından olur. Onun için yapılması gereken şey aklın yolu bir, bu alkol ve sigaradan uzaklaştırmak için kamu spotlarının ve eğitimin daha da arttırılarak insanların bilinçlenmesiyle sağlanır.